Arkadaşlar merhaba. Günün Geometri Sorusu serisinin 215. bölümünde Endemik Yayınları Geometri Soru Bankası'ndan bir çember analitiği sorusunu birlikte çözeceğiz. Sorumuz şu şekilde. Aşağıda denklemi x eksi m'nin karesi artı y eksi m'nin karesi eşittir m kare olan O merkezli çember gösterilmiştir. O merkezli N yarıçaplı kırmızı çember, O merkezli çembere içten teğet olacak şekilde gösterilen yönlerde hareket edebilmektedir. Kırmızı çemberin merkezinin x eksenine olan uzaklığı A birim ise A'nın alabileceği değerleri gösteren ifade aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Şimdi burada biz burada içerideki kırmızı çemberin alabileceği, yani x eksenine olan uzaklığının alabileceği en küçük ve en büyük değerlerini önce göstermeye çalışalım. Bir kere buradaki çember sola doğru böyle hareket ettiğinde, gördüğünüz gibi şu konuma geldiğinde burada en kısa değerini alır. Yani bu arada aslında çemberin merkezine göre konumuna şöyle çizersek, yani yarıçapları şu şekilde çizdiğimizde en altta teğet olduğunda, yani şu konuma geldiğinde, merkezin hizasına geldiğinde minimum olur. En çok da üst tarafa teğet olduğunda, yine merkez hizasına geldiğinde x eksenine uzaklığı gördüğünüz gibi maksimum olmuş oluyor. Önce bunu anlayacağız. Bunu bu şekilde çizelim. Şimdi birinci durum ve ikinci durumdaki uzaklıkları şöyle hesaplamaya çalışalım. Bir kere dikkat ederseniz burada bize verilen çemberin, yani o merkez çemberin merkezine bakarsanız bu merkezin koordinatları m'ye m, yani x eksi m'nin karesi artı y eksi m'nin karesi olduğu için merkezin koordinatları m'ye m, yarıçapta gördüğünüz gibi m'dir. O zaman büyük çemberin yarıçapı m, küçük çemberin yarıçapında zaten gördüğünüz gibi n olduğunu söylemiş. O yüzden biz burada birinci durumda, yani en kısa olan mesafenin şuranın n olduğunu biliyoruz. Daha sonra alabileceği maksimum değer de bakın buradaki merkeze göre şuradaki toplam mesafedir. Buraya olan uzaklık. Burada büyük çemberin yarıçapını biz m olarak bulduğumuza göre toplam çapın uzunluğu 2m'dir. O zaman şuradaki uzunlukta n olacağına göre geriye kalan kısım 2m eksi n olmuş oluyor. Yani burada a dediğimiz uzaklık, yani küçük çemberin x eksenine uzaklığına a demiş. O yüzden alabileceği en küçük değer, şöyle diyelim, a'nın alabileceği en küçük değer n'dir. Kırmızıyla gösterdik. Daha sonra alabileceği maksimum değer a'nın da buradaki 2m eksi n ifadesidir. Gördüğünüz gibi 2m eksi 2m eksi n olmuş oluyor. Biz bunu aralık olarak yazarsak şöyle olmuş oluyor. A'yı aralık olarak yazarsak A'nın alacağı değer aralığı gördüğünüz gibi n ile alabileceği maksimum değer de 2m eksi n arasında dahil olduğu için bunları eşitlik olarak gösterdik. Yani küçük eşit ve Küçük eşit olarak gösterdik. Burada biz burada şıklara baktığınızda bakın burada bir ifadeler var. Mutlak değer ifadesine dönüştürmemiz lazım. O yüzden biz buna benzemesi için her taraftan m çıkarırsak, yani her taraftan m çıkartıyorum buradan. O zaman ne olmuş oluyor burası gördüğünüz gibi? N eksi m olmuş oluyor. Küçük eşittir burada a eksi m oluyor. Sağ taraftan da m çıkardığımızda gördüğünüz gibi m eksi n oldu. Biz buradan anlıyoruz ki aslında bir mutlak değerin açılımıdır bu. Yani a eksi b, a eksi m mutlak değer küçük eşittir m eksi n'nin açılımı olmuş oluyor. Çünkü böyle ifade olduğunda a eksi m ifadesi m eksi n'nin eksilisiyle artılısı arasında olmuş oluyor. Dolayısıyla m eksi n'nin eksilisi zaten gördüğünüz gibi n eksi m'dir. Artılısı zaten m eksi n'dir. O yüzden cevabımız a eksi m küçük eşittir mutlak değeri küçük eşittir m eksi n olması gerekiyor. Cevabımız da C seçeneği gelmiş oldu. Evet, böylece bölümün sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki soru çözüm videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.